Merhaba sevgili öğrenciler. Farklı sorular bölümünde yedinci soruyla sizlerle beraberim. Bu videomda sizlere çok güzel bir çıkarma işlemi sorusu çözeceğim, anlatacağım. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi siz şimdi videoyu durduruyorsunuz. Önce kendi cevabınızı yapıyorsunuz. Daha sonra benim cevabımı izleyip doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız kontrol ediyorsunuz. Böylece kendinizi denemiş oluyorsunuz. Hemen başlayacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbul Öğretmen sayfamdan beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Hadi okuyalım bakalım. Bakın harflerle yapılan bir çıkarma işlemi var. Neler olmuş? K O Ş üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Yani buradaki sayımız üç basamaklı bir doğal sayı. Rakamlar Ş O K olacak şekilde ters yazılıp, bakın buradaki Ş başa geliyor. O ortada zaten, K'yi en sona, yani ters çeviriyoruz sayıyı. Ters yazılıp çıkarma işlemi yapılıyor ve B E N şeklinde üç basamaklı sayı elde ediliyor. Tamam, bunu anladık zaten. B E N üç basamaklı sayısının en büyük değeri. Evet, burada ipucu burası. En büyük değeri, yani bu B E N sayısı en büyük olacakmış. İçin B ve E rakamlarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi buradaki B E N doğal sayısının, yani sonuç bölümünün en büyük olması için, tabii bu bir çıkarma işlemi değil mi? O zaman yukarıdaki sayıyı en büyük yapmalıyım. Diğer sayı da en küçük olmalı. Şimdi diğer sayının küçük olmasını sağlamak için en sondaki şu Ş harfine minik bir rakam vermem gerekiyor. Baştaki sayının K harfinin de en büyük rakamdan oluşması gerekiyor. Hemen uygulayalım. Bakın K'nin yerine muhakkak dokuzu vermeliyim. Niye? Bunun en büyük olması lazım. Sonuçta çıkarma, çıkarma işleminin sonucunda en büyük olması için. Ş'nin de en küçük olması lazım. Şimdi Ş'nin yerine ben sıfır yazmıyorum. Niye? sıfırı koyarsam ters çevireceğiz ya. O zaman sıfır başa gelecek ve bu sayı üç basamaklı olmayacak. O yüzden üç basamaklı olması için ben Ş'ye biri vermek zorundayım. biri verdim. Ortadaki sayının hiçbir önemi yok. Ben buraya ister iki vereyim, ister sekiz vereyim, ister beş vereyim. Neden önemi yok? Şimdi size somut olarak göstereceğim. Diyelim ki ben O harfinin yerine beş verdim. beş koyalım. Şimdi bu sayıyı ters çevirelim. bir başa geldi. beş yine kendisiyle aynı yerde ortada. K harfi de en sona geldi. dokuz oldu. Şimdi çıkarmamızı yapalım.
birden dokuz çıkmaz. Komşudan aldık on bir. on birden dokuz çıktı iki. Burada ne kaldı? dört. dörtten beş yine çıkmaz. Komşudan aldık on dört. on dörtten beş çıktı dokuz. Komşuda sekiz kaldı. sekizden bir çıktı yedi. Şimdi B E N sayısı yedi yüz doksan iki oldu ve en büyük B E N sayısını oluşturmuş oldum. Burada kesinlikle yedi oluyor. İsterseniz ortaya başka bir rakam koyarak da size göstereyim somut olarak. Hani hiçbir önemi yok dedim ya. Başa dokuzu koymak zorundayım. Ortaya diyelim ki kimi koyalım? ikiyi koyalım. Burası da bir. En küçük olanı buraya koyuyorum. Çünkü diğer sayının küçük olması için. bir, iki ve dokuz. Bakın çıkardığımda yine aynı sonuç çıkacak. birden dokuz çıkmaz. Komşudan aldım on bir. on birden dokuz çıktı iki. Burada ne kaldı? bir. birden iki çıkmaz. Yine komşudan aldık on bir. on birden iki çıktı dokuz. Burada kaldı sekiz. sekizden bir çıktı yedi. Bakın yine aynı sonuç çıktı. Bir tane daha göstereceğim. dokuz. Diyelim ki ben ortaya sekiz koydum. bir koydum. Ters çevirdim. Yine çıkarıyorum. Yine çıkmıyor. birden dokuz. on birden dokuz çıktı iki. yedi kaldı. Yine çıkmıyor. Komşudan aldık. on yediden sekiz çıktı dokuz. sekiz kaldı. Bakın her seferinde yedi yüz doksan iki çıkıyor. Demek ki buradaki B E N sayısı yedi yüz doksan iki oluyor. Ve en büyük olmasını sağlamış oldum. B harfinin yerine kim geldi? yedi geldi. E harfinin yerine dokuz geldi. Bunların toplamını soruyordu değil mi? Eşittir. Cevabımız on altı olacak. on altı sayısını bulduysanız cevap olarak doğru yaptınız demektir. Evet, anlatım bu kadardı. Umarım sizlere anlatmayı başarmışımdır. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.